Merhaba gençler, yeni testimizle beraberiz. Hadi başlayalım. Bu düşünceden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, ontolojinin hatta felsefenin ilk konusu arke problemidir. İnsanoğlu temel ve esas olanı merak ederek önce tüm var olanların başlangıcını anlamaya çalışmıştır. Bu nedenle ilk çağ filozofları felsefeyi daha çok doğayı anlama isteğiyle evrenin özü nedir sorusuyla başlatmışlardır. Çıkarılamaza bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Felsefenin ilk sorusu varlık felsefesiyle ilgilidir. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Doğa ile ilgili çünkü, değil mi? Töz bir varlığın her neyse o olmasını sağlayan unsurdur. Arkadaşlar devam ediyoruz. İlk çağ filozofları daha çok doğayı anlamaya çalışmışlardır. Doğrudur. Varlığın ana maddesini oluş ve süregelen değişimler oluşturur. Bir kere oluştan ve değişimlerden bahsetmiyor arkadaşlar burada. Arke var olanların ilk ana maddesi anlamında kullanılmıştır. Evet, bundan da bahsediyor arkadaşlar. Evrenin özü nedir derken de töz bir varlığın her neyse o olmasını sağlayan unsurdur. Özü derken bunu kastediyor aslında arkadaşlar. Ulaşamadığımız şık o zaman ne oluyor peki bizim? Ulaşamadığımız şık da arkadaşlar o zaman Denizli oluyor. Bununla ilgili herhangi bir bilgi gördüğünüz gibi yok. İkinci soruya bakalım. Buna göre Platon'un güzel anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Platon'a göre güzel her şeyden önce düşünülür dünyada ya da aşkın dünyada var olan bir kendinde şeydir. Bu dünyadaki bütün göreli güzellikler kaynağını güzel ideasından alır. Bu dünyadaki dediğimiz şey içinde bulunduğumuz dünyadaki bütün göreli güzellikler, yani kesin olmayan güzellikler, kişiden kişiye değişebilir olan şeyler kaynağını güzel ideasından alır. Yine de idealar dünyasından alır diyor arkadaşlar. Hangisi söylenemez? Bakalım. Güzelliğin mutlak bir kavram olduğu. Evet, söylenebiliyor arkadaşlar. Güzel ideası derken mutlaklıktan bahsediyor. Gerçek güzelin, gerçek güzelin ya da idealar, pardon, gerçek güzelin idealar dünyasında olduğu. Evet arkadaşlar, zaten dedik ki e, idealar dünyasından geliyor, aşkın dünyadan geliyor dedik. Duyusal dünyadaki varlıkların kaynağı, kaynağını düşünülür dünyadan aldığı. Evet arkadaşlar, içinde bulunduğumuz dünyadaki varlıklar kaynağını idealar dünyasından alıyor. İçinde yaşadığımız dünyada güzelliğin sürekli değiştiği. Evet gençler, doğrudur arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz dünyada sürekli bir değişim var. Birbirine benzeyen her kendinde şeyin güzel olduğu. Bununla ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz. Ve ikinci sorumuzu da böylelikle yapmış oluyoruz. Üçe geçiyoruz.
Parçaya göre Demokritos için hangisi hangi çıkarım yapılamaz? Demokritos ilk materyalist filozoflardan biridir. Varlığın oluşumunu en küçük madde anlamına gelen atomlarla açıklar. Ona göre her ne varsa atomların yapısal özelliklerinin bir yansımasıdır. Demokritos'u atomcu düşünmeye iten gerekçeler arasında içinde yaşadığı toplumun somut olanı önceleyen yaklaşımı gösterilebilir. Toplumsal bakış açısı düşünceleri etkilemiş mi? Evet, etkilemiş. Son cümlede görüyorsunuz şurada. İki cümlede görüyorsunuz. Atomcu yaklaşımıyla ontolojinin temellerini atmış mı? Bununla ilgili herhangi bir bilgi şu an görmüyorum. Farklılıkları atomların özelliğiyle açıklıyor mu? Evet arkadaşlar, her ne varsa atomların yapısal özelliklerinin bir yansımasıdır diyor. Var olmayı atomlara dayandırıyor mu? Paragrafın genelinde zaten hakim olan düşünce. Maddeci bir düşünür mü? Materyalizm zaten maddecilik demek arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Dörde bakıyoruz. Bu parçada Herakleitos'un varlık anlayışıyla ilgili hangisine ulaşılabilir? Herakleitos'un ilgilendiği en önemli konu varlık sorunudur. O, öz varlığın bütün değişiklikler içinde birliğini yitirmeyen ana maddenin ne olduğunu araştırırken, yani değişimdeki değişmeyen şeyi araştırırken, aynı zamanda evrendeki değişmenin temel unsur olduğunu da ileri sürmüştür. Ona göre değişmedeki değişmezliği sağlayan şey logostur. Yani akıldır arkadaşlar, yasadır. Artık Herakleitos buna bilgidir her ne diyorsa arkadaşlar. Hangisine ulaşılabilir bakalım. Nesneler değişim, nesneler değişim dinamiklerini içinde taşır. Bunu görmedim. Değişim varlıklar arasında ilişki oluşturur. Hiç bahsetmiyor. Varoluş süreçleri varlığın yapısına göre oluşur. Bunu da söylemiyor arkadaşlar. Evrendeki görünenleri var kılan değişimdir. Evrendeki değişim atomlara bağlıdır. Atomlar diyen arkadaşlar Demokritos'tu. Hiç alakası yok. Evet, evrendeki görünenleri var kılan nedir arkadaşlar? Tamamen değişimdir. Cevap Denizli. beşe geçiyorum. Buna göre idea ile ilgili aşağıdakilerden, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Platon ünlü mağara benzetmesinde dünyadaki varlıkları ideaların yansıyan gölgeleri olarak tasarlar. Ona göre dünyanın maddi ve bireysel varlıkları eksik, yetersiz ve olumsuz özelliklere sahip oldukları için asıl varlıklar olamazlar. Ben ulaşılamaza bakıyorum arkadaşlar. Bilgisine deneyimle ulaşılır. Böyle bir şey görmedim. Kusursuz niteliktedir arkadaşlar. İdealarla ilgili söylüyor. Evet, idealar kusursuzdur. Soyut yapıdadır. Evet, kavramsal yapıdadır idealar. Zihinsel alanda yer alır. Evet, düşünsel alanda yer alır arkadaşlar. Asıl gerçek varlıklardır. Evet, idealar asıl gerçek varlıklardır. Fakat bilgisine deneyim ile ulaşılır değil, bilgisine akılla ulaşılır arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyorum. O zaman cevabımız beş deney Adana. altı.
Bu parçadan aşağıdakilerden, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Anaksimenes nitelik bakımından değişmeyen, kendisiyle aynı kalma özelliği gösteren, gösteren, gevşeyip yoğunlaşabilen bir maddenin varlığın özü olabileceğini iddia ederken, Empedokles birbiriyle karışıp daha sonra ayrılabilen, fakat kendisi değişmeyen ilk madde üzerinde karar kılmıştır. Demokritos ise bu sorunun cevabı maddenin temeli olan atom fikrine dönüşmüştür. Hangisine ulaşılabilir? Farklı filozoflar farklı e, cevaplar vermişler gördüğünüz gibi. Evet. Değişme tüm var olanların temelidir. Değişimden bahsetmiyor. İlk çağda idealar problemiyle ilgilenilmiştir. Genel olarak bundan da bahsetmiyor. Tabii ki idealardan bahsediyor ama şey, idealar problemi değil arkadaşlar. Pardon, arke problemi. Filozofların düşünceleri yaşadıkları çağda genel geçer kabul edilmiştir. Bahsetmiyor. Materyalist varlığın özüne farklı unsurları temele alarak ulaşmışlardır. Doğru mudur? Evet arkadaşlar, niye materyalist? Anaksimenes de bir maddeden bahsediyor, havadan bahsediyor. Empedokles hava, su, toprak, ateşten bahsediyor. Demokritos da atomlardan bahsediyor. Hepsi maddi yapıdan bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Evet, yediye geçiyorum. Buna göre Aristoteles'in varlık konusundaki düşüncelerinin Platon'dan temel farkı hangisidir? Aristoteles'e göre varlık yapısı gereği madde ve formdan oluşmaktadır. Örneğin şu diye işaret edebildiğimiz karışımda duran insan dışında ayrı bir insanlık kavramının gerçekliğinden söz edemeyiz. Ama Platon'da biliyorsunuz ki söz edebiliyorduk arkadaşlar. Elif e, varlığı dışında bir de e, idealar dünyasında bulunan insan kavramı vardı değil mi arkadaşlar? Platon'un aksine Aristoteles de gerçekliği ayrı bir alemde almak yerine şu diye gösterebileceğimiz nesnelerin içindeki formlarda aramamız gerektiğini savunmuştur. Buna göre madde biçimlenmemiş bir yapıdayken formlar onun biçimsel temel ilkesini oluşturmaktadır. Evet, hangisidir diyor temel farkı. Aristoteles'in e, varlık konusundaki düşüncelerinin Platon'dan temel farkı hangisidir bakalım. Varlığın özünü salt maddesel ve denetlenebilir olarak göstermesi. Hayır arkadaşlar. Varlığı idealar yerine gerçek varlığın formların içinde görmesi. Evet, cevabımız muhtemelen bu. Diğerlerini de okuyorum. Cevabımız Bursa yani. Varlığı sürekli bir değişim ve dönüşümden ibaret göstermesi. Hayır. Varlığı şu diye gösterebildiğimiz nesneler yerine başka dünyada araması ki tam zıttı, böyle bir şey yok. Varlığı fenomen içinde bilinç yönelimiyle sezgisel olarak bulması. Hayır arkadaşlar, cevabımız Bursa. sekize bakıyoruz. Herakleitos'un düşüncelerini yansıtan bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Evrende hiçbir nesne, nesnelerin hiçbir özelliği yoktur ki değişmeden aynı kalsın. Her şey bir başka şeyin yıkımı ve ölümü sayesinde varlığa gelmekte ve daha sonra yok olup gitmektedir. Evrendeki tüm öğeler arasında sürekli bir çatışma ve savaş hali vardır ve değişmeyen tek şey bu değişme halinin sonucu olan kozmik denge durumuyla değişmenin temelindeki ölçü ya da akıl anlamında logostur diyor. Hangisine ulaşılabilir?
Varlık hareketsiz ve birdir. Hayır arkadaşlar, varlık değişkendir. Varoluş süreci rastlantısaldır. Hayır, bundan bahsetmiyor. Varlıklar birbiriyle uyum içindedir. Bunu da hiç söylemiyor arkadaşlar. Var olan her şey ebedidir. Hayır, her şey akış halindedir. Her şey bir değişim halindedir. Cevabımız Edirne. dokuza geçiyorum. Bu parçaya göre Zenon'un temel düşüncesi hangisidir? Eleoğlu Zenon, Elealı Zenon felsefe tarihinde paradokslar üzerine yaptığı yorumlarla tanınmaktadır. Mekanın sonsuz sayıda bölünebilirliğine göre düşünürsek bir ok hiçbir zaman hedefine ulaşamaz. Hiçbir zaman bir tavşan kaplumbağayı belli bir zaman aralığında geçemez. Gördüğümüzden emin olduğumuz algılar ve buna dayalı genellemelerimiz bizi yanıltmaktadır diyor. Hangisidir? Hangisine ulaşılabilir? Hareket ve mekan yoktur. Çokluk bir yanılgıdır. Gerçeğe akılla ulaşılabilir. Bundan bahsetmiyor. Her şey değişir, değişmeyen tek şey değişimdir. Bundan da bahsetmiyor. Varlık maddesel nitelikte atomdan oluşmaktadır. Bundan da bahsetmiyor. Varlık yoktur, olsa bilinemez, bilinse de bir başkasına aktarılamaz. Hayır arkadaşlar, cevabımız Adana. Hareket ve mekanın aslında olmadığını söylüyor. Çünkü tekrar okursak arkadaşlar burada mekanın sonsuz sayıda bölünebilirliğine göre düşünürsek bir ok hiçbir zaman hedefine ulaşamaz. Ee, çıkartabileceğimiz tek şık Adana arkadaşlar. Ona bakıyoruz. Parçaya göre iç huzura ulaşmanın temelinde yer alan ölçüt hangisidir? Kişinin nasıl yaşaması gerektiği sorusu üzerinde düşünmememizin, e, pardon, kişinin nasıl yaşaması gerektiği sorusu üzerinde düşünmemesinin değersiz ve mutsuz bir yaşam sürmesine sebep olacağını düşünen Sokrates, mutluluğu insanın yaptığı doğru eylem sonucunda duyacağı iç huzur olarak görmüştür. Çünkü akıl ve aklı kullanma yetisine insana özgü bir faaliyet türü olarak değerlendirmiştir. Evet, iç huzura ulaşmanın temelinde yer alan ölçüt hangisidir bakalım. Ölçülü olmak, bu Aristoteles'e göre. Acıdan kaçınmak, bu e, Stoa ahlakı olabilir. Sade bir hayat yaşamak, bilgelik erdemine sahip olmak, çağının değerlerini reddetmek. Arkadaşlar cevabımız bilgelik erdemine sahip olmak. Aristoteles'in her zaman, şey pardon, Sokrates'in her zaman bahsettiği şey bilgelik, bilgelik, bilgelik arkadaşlar. Peki dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.